Kahramanmaraş'ın ve bölgenin göz sağlığı alanında adından söz ettiren Özel Uğur Göz Hastanesi gerçekleştirdiği başarılı operasyonlarla dikkat çekiyor. Teknolojik yenilikleri yakından takip eden ve uzman cerrahi ekibiyle hizmet veren hastane, son olarak zorlu bir kornea nakli ameliyatını başarıyla tamamladı.
Doktora gittik, katarak dedi. Ameliyat etti. Biri olmuş, biri yapışmadı dedi kuyruğundan.
Daha önce yurt dışında sorunlu bir katarakt ameliyatı geçiren ve gözünde ağrılı yara şikayetiyle hastaneye başvuran bir hasta, alanında deneyimli cerrah operatör doktor Uğur Toka tarafından muayene edildi. Hastanın görme bozukluğunu gidermek ve göz sağlığını geri kazandırmak amacıyla kornea nakli operasyonu planlandı.
Buradaki doktorlar sağ olsun ne dedi, gözün su toplanmış, yapışmamış kuyruktan.
Titizlikle gerçekleştirilen ameliyat sonrasında hasta, kaybettiği görme yetisini büyük ölçüde yeniden kazandı. Operasyon hakkında bilgi veren operatör doktor Uğur Toka, hastanın altı aylık iyileşme sürecinin ardından göz sağlığına tamamen kavuşmasının beklendiğini belirtti.
Şimdi hastamız daha önce problemli bir katarak ameliyatı geçirmiş. Almanya'da geçirmiş bu ameliyatı. Sorunlu komplike katarak ameliyatlarından sonra gelişen bizim tıp dilinde endotel yetmezliği dediğimiz bir tablo gelişmiş. Bu tabloda hastanın hasta görmesini kaybettiği gibi gözümüz ağrılı bir yaraya dönüşüyor. Sürekli kendini tekrarlayan yaralar sebebiyle ağrılı, ızdıraplı, sürekli enfeksiyon halinde bir yaraya dönüşüyor gözümüz. Hasta da damlalarla, geçici tedavilerle idare etmeye çalışıyordu. Fakat sıkıntısını köklü bir şekilde giderecek bir tedaviden haberleri yoktu. Biz burada muayenemizi yaptık. Bir kornea nakli ameliyatıyla bu problemin düzeleceğini tespit ettik. Tabii bizim işimiz de bu tip komplike vakalar, zorlu gözler, hem retina hastalıkları, hem tansiyon hastalıkları, hem bu hastamızda olduğu gibi göz nakli gerektiren durumlar, komplike cerrahiler bizim işimiz. Biz de hastamıza dün arasında göz nakli diye bilinen kornea nakli ameliyatı yaptık. Daha bugünkü ilk kontrolümüzde hem o ağrılı yaralar tamamen düzeldi hem de tatminkar bir görme seviyesine kavuştuk. Bundan sonraki altı aylık süreçte bu parçanın tamamen kaynamasıyla hastamız tamamen sağlığına kavuşacak. Hem ağrılarından kurtulacak hem de gayet güzel bir görme seviyesine sahip olacak.
Bu başarılı müdahale Özel Uğur Göz Hastanesi'nin göz sağlığı alanındaki uzmanlığını ve güvenilirliğini bir kez daha ortaya koydu.
Allah razı olsun derim.